Oo, neler hissetmedim ki vallahi. Feleğimi şaşırdım. Evden bir gittim bir geldim böyle duvarlara çarptık vallahi. Hatta evimde de hasar var benim. Hatta gelip hasar tespitini de yaptılar. Eve girdiğim zaman zannediyorum deprem oluyor. İnan öyle. Yani ben 99 depremi yaşadım İstanbul'da. Ben böylesini görmedim, yemin ederim. Yani bu daha berbat abi. 7.7 ya. Orada 7 nokta olmadan bile biz hiçbir şey değil de buraya gelince aman ya Rabbim dedim ya. Vallahi dedim kıyamet kopuyor burada. Yani bütün dışarıda kaldı millet, ben içeride kaldım. Ben nasıl gideyim, sakat bir adamım. Çıkamadım. Evde kaldım. Gittim bir duvarın dibine sığındım. Kolonun dibine dedim ya giderim ya kalırım. Ne yapayım? Allah'ın verdiği bir can. Ya yaşarız ya gideriz. Kaderimize ne varsa onu göreceğiz. Allah'a çok şükür durdu. Ondan sonra bir daha başladı. O zaman işte hemen sandalyeye atladım. Komşular geldi yardım etti, ben dışarı çıkarttılar. Aman abi dediler girme içeri. Bir problem yok burada çok şükür. Ama inşallah da olmaz. Yani ben inan çok üzüldüm bu depreme burada Urfa'da. Allah bir daha bu acıları kimseye yaşatmasın. Vallahi çok zor. Vallahi iyi buluyorum. İnşallah döner ya. Bir araba dönsün.
Allah hepimize şifalık versin. Bütün Müslümanlara bir daha bir acıyı vermesin. Çok kötü şeyler geçirdik. Bu da Allah'ın takdiridir. Mecburi sabır edeceğiz. Müslümanlık biraz eksikliği var demek ki bizde, bu hatalarımızı düzeltmeliyiz. Bir daha bu günleri inşallah bize Allah bize göstermez.
URFA'DA hayat gayet de normala dönüyor. Ufak tefek biraz korku var bu depremden dolayı. Allah var. Şimdi Allah bir daha bunu bize göstermesin bütün Türkiye'mize. Allah selametlik versin. Bu yaşıma kadar, yaşım 66-67'dir. Böyle bir deprem, böyle bir felaket görmedim. Allah'ım ya Rabbim bir daha bize bu depremi gösterme. Bütün Müslüman ülkelerimize bir daha göstermesin. Evde gene de o korku var. O korku içerimizde yaşıyor. Biz şu anda burada ailece oturuyoruz. Ufak tefek yemek yiyoruz. Efendim ufak bir sallantı olduğu zaman bütün çoluk, çocuk, aile hepsi korkuyor. Gene o korku, o heyecan üstümüzde halen atlatamadık.
Ez netirsiyam. Min destê xwe vegirt û ez ber rehma Xwedê sekinî min dua kir. Min got ya Rebî tu umeta Mihemed gişkî star bike, me jî star bike. Min berê umeta Mihemed Got. Paşê min xwe ra min got tu min û zariyê min jî star bike ya Rabbî. Em derketin derva, em derketin hewşê. Merî ji hev re yardımçî bi.
Bu deprem çok şükür durduktan sonra biz parka geldik. Oyun oynadık. Toplarla, bisikletlerle oynadık. Allah bir daha yaşatmasın. İnşallah bir daha bu deprem büyük olmaz.
İnerken bile titriyordum. Oyun oynadım. Kaydıraklardan kaydım. Piknik yaptım. Bir daha depremi Allah'ım yaşatma diyeceğim.